Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nişasta ve su deneyini deneyeceğiz. Bu deneyimiz için gerekli olan 200 gram nişasta, 1 su bardağı yani 200 mililitre su gerekli. Hemen nişastamızı açalım. Cam kabımıza geçireceğiz. Döküyoruz hepsini. Şöyle. Sonra suyumuzu ilave ediyoruz. Bu da 200 mililitre bir su. Nişastamızın üstüne döküyoruz. İkisi de tamamlandıktan sonra ikisini karıştırıyoruz. İyice karıştıracağız hamur halini alana kadar. Evet arkadaşlar, şimdi nişasta ve suyumuzu karıştırdık. Kaşığım ile vurduğumda katı bir hal alıyor. Ama yavaşça parmağımı daldırdığımda parmağım giriyor içine. Kaşığımı suyun içine bıraktığımda bunun içine dalıyor. Ama sertçe vurduğumda gördüğünüz gibi katılaşıyor. Evet arkadaşlar, şimdi bu sıvıyı elime alacağım. Elime aldığımda bakalım nasıl bir tepkime gösterecek. Bu maddeyle oynadığımda sert bir oyun hamuru gibi bir hal alıyor. Ama avcumda bıraktığımda su oluyor. Sıvılaşıyor bakın. Oynuyorum. Elimden elime alabiliyorum. Bıraktığımda ise sıvılaşıyor. Bu güzel bir deneydi. Bugün de sizlerle paylaştım. Bunu yapmanızı öneririm. Görüşürüz.